Harman Yeri programı olarak il il, ilçe ilçe gezmeye, o bölgedeki üreticilerimizi sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bu haftaki durağımız Kırklareli'nin güzel ilçesi Pehlivanköy. Bu bölgede çiftlik olarak da Karakuş Tarım ve Hayvancılık Çiftliği'ndeyiz. Yanımızda da çiftlik sahibi sevgili Bilal Karakuş var. Hem tesisimizi hem çiftliğimizi hem tarım ve hayvancılık anlamdaki çalışmalarımızı birlikte değerlendirelim. Merhabalar Bilal Bey.
Hoş geldiniz öncelikle.
Siz de programımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Ee, ziyaretiniz için teşekkür ederim.
Hı hı. Hı hı. Biz teşekkür ederiz. Hem sizi tanıyalım hem de böyle bir çiftlik kurma fikri nasıl oluştu, amacımız neydi, neler yapıyoruz onu paylaşalım.
Ee, aslen e, Trakya bölgesinde değilim. İstanbul'da ikametgah ediyorum ama yaklaşık on iki yıl önce burada bir hobi olarak başladı. Hobi zevkten daha böyle ileriye ve aşka dönüştü. Burada hayvancılık yapmaya başladık. Asıl mesleğim benim kimya üzerine. Ee, burada tesiste küçük baştan başladık. Sonra büyük başa döndük. Şu anda e, damızlık üretiyoruz. Kurbanlık üretiyoruz. Ayrıyeten de e, kesim yaptığımız, kendi etimizi işlediğimiz helal belgesi, T S S'i, I S O'su, Sağlık Bakanlığı izinleri olan bir de bir sucuk markamız var. Sucuk kavurma, bu tür ürünler üretiyoruz. Bunlar G D O'suz, yüzde yüz organik olan ürünler. Bunlar da butik çaplı çalışıyoruz. Tesis çok profesyonelce değil, çok amatörce de değil. Avrupa'nın sistemindeki aile işletmeleri modunda yaptığımız bir yer. Ee, normal kapasitemiz sekiz yüz elli baş. Normalde şu anda hayvancılık e, Türkiye şartlarında biraz zor olduğu için yarı kapasiteyle dört yüz dört yüz elli baş kapasiteyle çalışıyoruz. Civarda ektiğimiz bölümler var. Kendi yemimizi, kendi kaba yemimizi çıkartıyoruz. Ve bu şekilde üretim yapmaya çalışıyoruz.
Pehlivanköy'deyiz dedim çiftlik olarak ama tam olarak neredeyiz, ne kadarlık bir alan üzerinde, kaç kısımdan oluşuyor?
Ee, Pehlivanköy coğrafi olarak Trakya bölgesinin çok güzel yerlerinden birisi. Ee, her lokasyona, yani yaklaşık burada işte Uzunköprü, Hayrabolu, Havsa, e, bak Baba Eski bütün bölgelerin ortasında on beş kilometre mesafede ortada olan bir yer. Ekim alanları bol olan, e, eski ismiyle Pavli olan, e, çok eski yerleşim yeri olan bir bölüm. Burada sulu tarım da yapılıyor, yani çeltik de yapılıyor. E, kendi yemimizi de çıkartıyoruz.
Bu şekilde de e, Pehlivanköy genel olarak da hayvancılığa en elverişli yerlerden biri bölgede. Hem mevsimsel olarak elverişli hem ot kalitesi ve toprak yapı kalitesi olarak da iki mahsul alınabilen e, kaliteli bir bölge.
Hem damızlık düve olarak çalışıyorsunuz, hem kurbanlık hem de süt de üretiyorsunuz.
Şöyle, biz bir şeyi ayarla, e, ayırmadık. Altyapısı olsun diye. Yani kendimiz üreten bölümde olalım. Yani devamlı alan bir bölümde olmayalım diye. Kendi ineklerimiz var. Bunlardan yaş- ürettiğimiz ırklar var. Genetiği yüksek ırklar. Bunlar süt verimleri yüksek. Hem burada bir laboratuvar ortamı gibi hem deneme yapmış oluyoruz. Ve yetiştirdiğimiz hayvanlardan da e, civar çiftliklere damızlık hayvan veriyoruz. Bunlar damızlık gebe düve, gebe inek, e, işte bazı merada işte şeyleri zor olan yerlerde, tohumlaması zor olan yerlerde genetiği iyi olan boğa veriyoruz. Bunların hepsinin kan testlerini yapıyoruz. Bütün kan testleri yapılmış şekilde. Kendi yetiştirdiğimiz hayvanlardan da kurbanda kesim yaptığımız bir bölüm var. Dışarıdan hayvan almıyoruz. Yani kendi kapasitemizin içinde dönüyoruz. Dışarıdan hayvan hiçbir şekilde sokmuyoruz. Bu da kendi ırkımızı muhafaza ediyoruz. Hem de hastalıkla ilgili bir problem yaşamıyoruz. Yani burada ilk çiftliği açtığımız zamanki ırklarımızın hala devamı olan ırklarımız var burada. E, altıncı, yedinci işte torunun torununu denk gelen ineklerimiz var şu anda. Bu şekilde devam ediyoruz. Hep aynı ırkı devam ediyoruz. Irklarda böldüğümüz ırklar var. İçinde deneme yaptığımız işte Simmental var, Holstein var, Montbéliard var. Bu ırkları kırarak kendimize bir ırk, yani buranın mevsimsel özellikleri ve dayanıklılığına özellik bir ırk oluşturduk. O ırkla da devam ediyoruz.